Uluslararası Alevi Araştırma, Dayanışma ve Eğitim Vakfı Almanya'da kurulmuş, kamu yararına çalışan uluslararası bir sivil toplum kuruluşudur. Vakfın temeli, Alevi inanç, tarih ve kültürünü bilimsel araştırmalarla ortaya koymak ve gelecek nesillere aktarmaktır. Vakfın faaliyetleri arasında araştırma, eğitim, dayanışma yer almaktadır. Uluslararası Alevi Vakfı, Alevi inanç tarihini, felsefesini ve yaşam kültürünü bilimsel temelde araştırmak, eğitim, dayanışma ve kültürel etkileşimi destekleyen projeler aracılığıyla inancın korumayı ve yaşatmayı hedeflemiştir. Bunun için Alevilikle ilgili görsel, yazılı ve sözlü bilgilerin toplanması, arşivlenmesi ve çok dilli materyallerle geniş kesimlere ulaştırılması çalışmalarını yürütmektedir. Ayrıca Alevi toplumlarının kendi iç dayanışmasını güçlendirmek ve özellikle gençlerin eğitim süreçlerine destek olmak da temel hedefler arasındadır. 2025 yılı içinde Uluslararası Alevi Vakfı, Alevilik inanç izlerini yerinde araştırmak üzere iki önemli geziyi başarıyla tamamladı. 19-26 Nisan 2025 tarihlerinde yaklaşık 30 katılımcının yer aldığı bu kapsamlı gezi, Orta Asya'nın önemli inanç merkezlerini kapsadı. Heyet, Ahmet Yesevi Türbesi, Aslanbaba Türbesi, Taşkent, Buhara, Sayram ve Semerkant gibi tarihi ve manevi öneme sahip yerleri hem gezdi hem de inancımızın derin izlerini yerinde gözlemleme fırsatı buldu. 24 Ekim 1 Kasım 2025 tarihleri arasında ise 5. İnanç Merkezleri gezisi düzenlendi. Irak'ta Hazreti Ali Türbesi ve İmam Hüseyin Türbesi başta olmak üzere Hazreti Adem, Hazreti Nuh, İmam Musa Kazım ve Hallacı Mansur gibi birçok kutsal mekan ziyaret edildi. Almanya ve Avusturya'dan 24 canın katıldığı bu gezi, katılımcılara yüksek manevi duygular yaşattı ve araştırmacı bir bakışla önemli bilgiler toplandı. Uluslararası Alevi Vakfı olarak Alevi inanç, kültür ve tarihinin bilimsel temelde araştırılması, gençlerimizin eğitimine destek verilmesi ve uluslararası alanda güçlü bir temsil sağlanması için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu değerli yolculukta sizlerin desteği bizim için büyük önem taşıyor. Vakfımızın projelerinin devam edebilmesi, daha geniş kitlelere ulaşabilmesi ve gelecek nesiller için sağlam bir kültürel miras bırakabilmemiz adına katkılarınızı bekliyoruz. Siz de destek olabilirsiniz. Vakfımızın sosyal medya hesaplarını takip ederek çalışmalarımızın daha geniş kitlelere ulaşmasına katkı sunabilirsiniz. Etkinliklerimizi paylaşarak farkındalık oluşturabilirsiniz. İmkanı olan canlarımız vakfımıza bağışta bulunarak eğitim ve araştırma projelerimize doğrudan destek verebilir. Her türlü katkınız Alevi yolunun ışığını daha da güçlendirecek, birlik, dayanışma ve bilginin çoğalmasına vesile olacaktır. Tüm canlara katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.